Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, Istiqlal T V ekranlarından yine bir hafta sonu manşet haberler programıyla sizlerle beraberiz. Değerli izleyicilerimiz, geçtiğimiz hafta Doğu Türkistan'la ilgili neler e, ön plana çıktı, başlıklarımız nelerdi? E, sizlere önce onları aktaracağız. Daha sonradan içerikleri sizlere e, ayrıca e, üzerinden geçeceğiz. İlk önce başlıklarımıza bir göz atalım. Geçtiğimiz hafta Doğu Türkistan'la ilgili uluslararası medyada ve e, uluslararası e, gündem konusu olan başlıklar içerisinde Uygur Komutan Tümen Generallerine, e, genel, Generaline atandı başlığımız vardı. Daha ve Hikvision Doğu Türkistan'dan çekiliyor kıymetli izleyicilerimiz. Yarkent şehrinde çocuk kampından altı tanesi tespit edildi. Ve Doğu Türkistan'da on üç büyük hareket başlatıldı. Çin rejiminin bir toplantısı e, gerçekleşti. Orada alınan karar. Ve devasa kömür kaynakları Doğu Türkistan'dan talan ediliyor. Kıymetli dostlar, ilk haberimizle başlayalım. Biliyorsunuz son günlerde Suriye'deki muhalif, muhaliflerin hareketleri sırasında Türkistan İslam Partisi'nin cephelerdeki aktif e, rol aldığı kahramanca videoları e, uluslararası medyada geniş çapta e, yankı buldu. Türkistan İslam Partisi mensuplarının da Çin karşıtı açıklamaları da özellikle de diasporadaki Doğu Türkistan halkı e, Uygur Türkleri tarafından e, gurur verici bir şekilde karşılandı. Bilindiği üzere Türkistan İslam Partisi son on yıldır Suriye'de faaliyet, e, aktif faaliyet yürütüyor. Çin'in hani Uygurlara yönelik e, yürüttüğü sistematik soykırım politikaları neticesinde hicret eden, Çin zulmünden kaçan Uygur Türklerinin oluşturduğu bir e, grup Türkistan İslam Partisi. E, esasında işte Çin rejimine karşı e, silahlı kuvvet olarak da adlandırılabiliyor. Burada e, savaş becerilerini geliştirme amacıyla Esad ve Başar Esad rejimine karşı Suriye'de e, kendi e, işte tatbikatlarını, kendi e, alış, alıştırmalarını yapıyordu orada. E, Afganistan'da da olduğu söyleniyor. Şimdi burada önemli bir gelişme oldu biliyorsunuz. Suriye'de faaliyet e, e, son hareketlilikten sonra Suriye özgürleşti. Beşar Esad e, rejimi yıkıldı ve orada e, silahlı mücadelede aktif rol alan Uygur Türk'ü mücahitler vardı. Bu mücahitlerin e, önde gelen isimlerinden e, Zahid e, diye tanınıyor.
Abdülaziz Davut Uygur Türk'ü bir e, komutan, kendisi bir e, savaşçı, lider oradaki Uygur Türklerinin. Suriye Savunma Bakanlığı tarafından yüz otuz üçüncü Tümen Generaline atandı. E, Doğu Türkistan'ın Aksu şehrinde e, dindar bir ailede doğmuş. bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulan Kur'an-ı Kerim'i e, ezberlemiş, hafız olmuş. E, ondan sonra iki bin yirmi bir yılında Suriye'de askeri e, fakülteyi tamamlayan General Zahid iki bin on bir yılından itibaren çeşitli askeri görevler ve komutanlıklar üstlenmişti. Hayırlar, e, hayırlara vesile olsun. Doğu Türkistan'ın bağımsızlığı için de diyelim, temennimizi bildirelim, ifade edelim. Evet, bir sonraki haberimizle devam edelim. Kıymetli dostlar, biliyorsunuz birkaç gün önce A B D hükümeti Çin rejiminin, hani biliyorsunuz bu P U B G oyunları, mobil uygulamaları, oyunları ve birçok e, ünlü e, TikTok olsun, işte e, bu şey WeChat, çok özür dilerim, WeChat, e, P U B G gibi çok ünlü Çin Çinli uygulamaların e, sahip olan Tencent uygulamasını e, yasaklı listeye eklemişti. Böylece Çinli yüz kırk şirketin bu listeye A B D tarafından yasaklı listeye alındığı e, duyurulmuştu. Daha öncesindeki haftaya gidecek olursak yine aynı şekilde Doğu Türkistan'daki soykırımla ilişkilendirilen iki Çinli şirket, işte e, Batı yaptırımının etkisiyle mi dersiniz, adını ne koyarsanız koyun, Doğu Türkistan'dan çekilme kararı aldı değerli dostlar. Çin'in önde gelen bir video gözetim ekipmanı üreticisi olan biliyorsunuz Çinli e, Zhejiang Dahua teknoloji şirketi ve aynı şekilde Hikvision, yani ileri arkası olarak e, iki farklı zaman diliminde kararlar alıyor bunlar. Hikvision'la e, Dahua şirketi iki bin on altı iki bin on yedi yılları arasında ihale edilen projelerden hazır e, bazıları zamanından önce feshedilmiş ve bazıları ise halen faaliyetteydi. Dahua e, çekilme nedenlerini belirtmedi. Açıklama yapmadı. E, Hikvision da aynı şekilde açıklama yapmadan Doğu Türkistan'dan çekilme kararı aldı. beş tane e, ihaleden çekilme kararı. Biliyorsunuz bu şirketler Doğu Türkistan'da sistematik soykırım uygulamakla Çin'in toplama kamplarındaki gözetim kameraları sistemlerine e, orada kurmaya yardımcı olmakta suçlanıyordu. Financial Times yerel e, yönetimlerle yapılan benzer anlaşmalarla dayanarak iki bin on yedi yılında imzalanan e, ve uzun vadeli bir bakım aşamasına giren beş Doğu Türkistan Sözleşmesi'nin e, toplam değerinin muhtemelen düşük yüz milyonlarca dolar e, olduğunu tahmin ediyor bu Çinli iki şirketin Doğu Türkistan'dan çekilme neticesinde. Trump yönetimi biliyorsunuz iki bin on dokuz yılında Hikvision ve diğer Çinli şirketleri Uygurlara yönelik insan hakları ihlallerini e, kolaylaştırması e, suçlamasıyla Çin rejiminin e, böyle bir suçlama yöneltmişti. E, bu e, soykırımda rolleri olduğu nedeniyle kara listeye alınan şirketler içerisinde adı da geçiyordu. Bu iki şirket böylece A B D'nin yaptırım listesindeydi. Doğu Türkistan çekilmiş oldu. Evet. Bir sonraki haberimize bakacak olursak Yarkent'te altı tane çocuk kampı e, tespit edildi. Değerli dostlar, şimdi sayı altı tane olarak çok böyle az e, geliyor olabilir ama bir milyondan fazla Uygur Türk çocuğun iki bin on yedide hani Çin rejimi tarafından başlatılan keyfi tutuklama döneminden e, o dönemle eş zamanlı olarak toplama kamplarının inşa edilmesiyle beraber çocuk kamplarının da inşa edilmeye başladığını varsayarsak e, dört binden fazla toplama kampı vardır. Şimdi tespit edilebilen, hani delillenebilen toplama kamplarından bahsediyoruz. Zaman zaman bu tür bilgiler çıkabiliyor. Özgür Asya Radyosu'nun e, Özgür Asya, e, Özgür Asya Radyosu muhabirlerinin bölgede uydu telefonu aracılığıyla iletişime geçerek oradaki polis e, görevlileri olsun veya e, Komünist Parti e, yönetimi içerisindeki bazı çağrı numaralarını, hani gizli numara, işte görünmez numara gibi, o bölgenin bir numarası başka numarası gibi e, yöntemlerle, doğrudan veya dolaylı yöntemlerle e, iletişime geçerek bilgi almaya yönelik çalışmalar olmuştu. İki, e, şimdi elde edilen bilgilere göre ebeveynleri toplama kamplarına gönderilen Uygur Türk çocukların yerleştirildiği e, toplama kampları, e, yani yatılı anaokul vari diyorlar. E, böyle geçiyor. Çünkü melekler yuvası, sevgi yuvası gibi böyle hoşgörülü, böyle sevimli isimler e, veriyor ki e, buralarda işte Çin devletinin el koyduğu diyelim. Çünkü anne babası toplama kamplarına götür, götürüldükten sonra evde ebeveynsiz, yani aile terbiyesi olmadan kimsesiz kalan çocukları devlet alıyor ve bu tür yatılı anaokulu tarzı okullara yerleştiriyor. Burada çocuklar yatılı olarak kalıyor. Ee, burada okul girişlerinde polis kontrol noktaları bulunurken yüksek duvarların üzerinde dikenli teller yer alıyor değerli dostlar. Ve e, işlevi e, yani burada görünüşte yetimhane, veya çocuk esirgeme kurumu gibi, eğitim kurumu gibi işlev görüyor. Ancak okullarda sıkı güvenlik önlemleri dikkat çekiyor. Yabancı gazetecilerin gidip orada çektiği görüntüler bunlar. Ee, yani işte çocuklar çok çok korku, panik. Bunlar ta ne zamandan kalma eski görüntüler ama yine e, bu yeni çıkan e, haberler de örtüşüyor değerli dostlar. Özgür Asya muhabirleri altı Aralık iki bin yirmi dört tarihli haberinde uydu telefonu aracılığıyla iletişime geçilen Çinli bir güvenlik görevlisinin itiraflarına göre Doğu Türkistan'ın yalnızca Yerkent ilçesinde, Kaşgar şehrine bağlı Yerkent ilçesi en büyük ilçe, en az altı farklı çocuk kampı faaliyet gösteriyor olduğu, e, olduğu e, örneğin Lenger, Arslanbağ ve Çağrı, Çağrıbağ kasabalarındaki okullar. Aynı zamanda bunlar e, benim e, doğduğum, büyüdüğüm e, köyler, e, mahalleler bunlar. Çocukların günlük yaşamlarına sürekli ideolojik e, müdahalelerde bulunarak onların beyin, beyin yıkama uygulamalarına tabi tutulduğu yatılı anaokuldan tespit edildiği söyleniyor. Bu yatılı okullarda kalan çocuklar psikolojik ve ideolojik olarak sürekli kontrol ediliyor Çinli eğitmenler tarafından. E, tıpkı bir Çinliymiş gibi dinine, örfüne, adetine, kendi milli kimliğine e, nefret eden, İslam'a, dine, Türklüğüne nefret eden, küfreden böyle bir nesil yetiştirmeye çalışıyor. E, amaç da ortak bilinç. Çin e, ulusal ortak bilincini pekiştirme e, politikası kapsamında, yani Çin ulusu ortak bilincine sahip. Yani ben Çinliyim, Uygurum ama Çinliyim şeklinde e, yaşayan, Çinler gibi düşünen, Çinler gibi görüş açısına sahip, yaşam felsefesi olsun, her şeyiyle bir tıpkı bir Çinli. Neyse Çin'in iç bölgesinde Uygur Türklerinin de kendi milli örf adetlerinin tamamen silindiği görünüşe Uygur fiziksel olarak ama e, beyinsel olarak Çinli bireyler yetiştirmeye çalışıyor diyelim. Evet, geçelim. Bir toplantı gerçekleştirildi Doğu Türkistan'da Çin Komünist Parti rejiminin değerli dostlar. Ve bu toplantıda ortaya, ortaya atılan şeyler, daha önceki toplantılarda tabii ki bir iki üç haftadır Çin e, Komünist rejimi, Doğu Türkistan'daki Çin Komünist rejimi hani hem yıl sonu hem yılbaşı e, olduğu e, sebebiyle toplantıları sıkı gerçekleşiyor. üç dört toplantıyı bir anda sizlere e, aktarmaya çalışıyoruz. En önemli noktaları sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Yani burada e, Çin'in Tanrıdağ e, ağında e, atılan ort-, ort-, ortaya e, atılan haber, Yine Çin Komünist Parti rejimi Xi Jinping'in ortaya attığı Xi Jinping ruhuna uygun olarak Çince komünist, e, Çince sosyalizme uygun e, Xinjiang'ı Çince sosyalizme uygun bir yer haline getirme e, şiarıyla e, Çin Komünist Parti yetkilileri, Çinli yetkililer toplantı yapıyor, bir araya geliyor. üç yıl boyunca uygulamayı planladığı on üç büyük hareket projesinde dersiniz. Bu proje kapsamında Çin'in hani Xinjiang'ı Çin kültür yoluyla besleme politikası mı dersiniz? Burada İslam dininin Çince sosyalizme uyarlanması e, gibi çeşitli politikaların uygulandığı, e, konuşulduğu, yürürlüğe gir-, girildiği, onaylandığı, e, kabul edildiği bir toplantı. Plana göre Çin'in Doğu Türkistan genelinde reform geçiş noktası hamlesi adı altında on üç büyük hareketi başlatılacağı, e, başlattığı pro-, pro-, e, programın yürü, yürürlükte olduğu proje kapsamında, kapsamında terörle mücadele, istikrarı koruma ve ulusal ortak bilinci güçlendirme gibi soykırım politikalarının yanı sıra Doğu Türkistan'daki doğal kaynakların talan edilmesine yönelik enerji kaynakları temin, e, teminat üst kurması, e, teminat üssü, enerji kaynakları teminat üssü. Bakın Doğu Türkistan'da biliyorsunuz yüzde otuz sekiz çeşit doğal kaynak çıkıyor. Bunlar çeşitli kollardan Doğu Türkistan'dan talan ediliyor. Çin e, illerine e, tasfiye ediliyor. Bu toplantıların tamamında işte istikrarın korunması, terörle mücadele, e, efendim, e, bilmem ne, e, bu çeşitli reform, yenilikçilik, liderlik, Xinjiang stratejik yenilikçi ve liderlik e, karakterli reform hamlesi planı, yani adını çeşitli, yani envai çeşit isimlerle isimlendirip en sonunda Doğu Türkistan halkını e, sistematik bir şekilde yok ediyor ve doğal kaynaklarını talan ediyor. Değerli dostlar, şimdi hemen bundan sonra gelecek olan bir haber var ki yani duyunca aklınız çıkar. Devasa kömür kaynakları sömürülüyor. Ben burada sadece kömür kaynaklarından bahsediyorum ama şimdi Doğu Türkistan'da e, Çin'de bir enerji kıtlığı yaşanıyor. Çünkü o kadar büyük bir nüfustan bahsediyoruz. Doğu Türkistan'dan çıkan doğal kaynak e, Çin'in neredeyse e, enerji yani ihtiyacını, talebini karşılıyor değerli dostlar. Hatta yetiyor da artıyor. Dış dünyaya da satış gerçekleştiriyor. Doğu Türkistan'dan Çin illerine enerji kaynaklarının ulaşımı hız kazandı. Doğu Türkistan'daki kömür rezervleri Çin'in toplam kömür rezervlerinin yüzde otuz yedisini oluştururken petrol ve gaz rezervlerinin de Çin'in toplam rezervlerinin yüzde yirmi ikisini oluşturduğunu hatırlatıyoruz burada.
Bunlardan hariç Doğu Türkistan'da rüzgar ve güneş enerjisi, yeşil enerjisi alanında da Doğu Türkistan bir üst haline gelmiş durumda. Dünyanın yani aklınıza gelebilecek bütün kaynakları, doğal madenleri, hani o atom bombası üretilirken, şu anki dünyanın en gelişmiş çip üretiminde kullanılırken, araba, elektrikli arabaların pil üretiminde kullanılan o nadir bu, e, bulunan o hani e, mineraller tamamıyla Doğu Türkistan'da her yerde fışkırıyor, yerin altından çıkıyor. Çin rejimi işte e, bin dokuz yüz kırk dokuz yılında işgal etmesiyle beraber e, ek olarak Çin'in yüzde kırk enerji talebini karşılıyor Doğu Türkistan tek başına. Ve bir de pamuk zenginliği var Doğu Türkistan'ın. E, Çin'in beşte biri, şey dünyanın beşte biri, Çin'in yüzde kırk, yüzde çok özür dilerim, yüzde seksen ihtiyacını karşılıyor. Şimdi gelinen son noktada en son elde ettiğimiz bilgilere göre Çin rejimi, sömürgeci Çin rejimi Türk yurdu Doğu Türkistan'da yeraltı ve yerüstü zenginliklerini çalmaya devam ediyor kıymetli izleyicilerimiz. iki bin yirmi dört yılı içerisinde Doğu Türkistan'dan trenlerle, bakın otoyollar, trenler, işte çeşitli vasıta, vasıtalar kullanarak doksan milyon ton kömür Çin'e transfer edilmiş. doksan milyon ton ne demek ya? Çin e, illerine transfer edilmiş. Yine Tanrıdağ Haber sitesinden alıyoruz bunu. Çin propaganda aracıdır kendisi. Çin'in Demiryolu Urumçi İdaresi grubunun verilerine dayanarak iki bin yirmi dört yılında demiryolu aracılığıyla Doğu Türkistan kömür e, üretimini dış dışa aktarım proje, projeleri kapsamında doksan milyon altı yüz on bin tona ulaştığı aktarım. İlk kez doksan milyon tondan fazla bir rakam oluştuğunu, iki bin yirmi üç yılına göre yüzde elli artış yaşandığından bahsediyor. Çin Doğu Türkistan'da başlattığı e, bu tür, hani e, demin bir önceki haberde e, söz ettiğimiz o Merkezi Yürütme Komite e, toplantılarında Doğu Türkistan'ın e, doğal zenginliklerinin çalınması ile ilgili plan, proje, bütçe görüşmelerinin hepsi e, yapılıyor ve Çin rejimi dediğimiz gibi e, Doğu Türkistan'daki zenginlikleri talan ediyor. iki bin yirmi dört yılında e, kömüre olan talebin arttığı, e, bütün e, idarenin mevcut döner taşıma hatıra, e, hatlarından yirmi birini kurduğu, yetmiyor, yenilerini kurarak devam ediyor. Yük trenlerinin hız, e, hızını arttırdı. on bin tonluk tren sayısını arttırdı gibi bir dizi önlem ve tedbir planlarının ek planlar kapsamında verildiği, yol kapasitesinin de büyütüldüğü, genişletildiği, e, uzatıldığı. Sonuç olarak iki bin yirmi dört yılını Doğu Türkistan'daki demir yolunda tek günde on iki bin vagon yük, e, yüklemen ve taşıma e, ve sürekli olarak e, transfer edilme e, kapasitesine ulaştırma gayesine yetiştiği, Çin rejiminin burada hedefine ulaştığı Çin haber kanallarından propagandaları veriliyor değerli dostlar. Geçtiğimiz hafta Doğu Türkistan'la ilgili öne çıkan manşetler bunlardı. Ee, dünya e, diğer konularla ilgilenirken e, Filistin, Suriye meseleleri dünya gündeminde, e, diğer taraftan da Rusya, Ukrayna, e, Ukrayna savaşı e, ve Avrupa Birliği'ndeki değişimler, hızlı değişimler, A B D'deki hızlı değişimler, Trump, Biden e, seçim sonrası gelişmeler derken dünya kendi halinde, kendi e, gündeminde meşgul olurken e, Türk yurdu, İslam'ın, Müslümanın, ümmetlerin, e, ümmeti Muhammed'in bir parçası Doğu Türkistan'da yaşanan gelişmeleri sizler için derledik değerli dostlar. Her gün geçiyor, zaman akıp gidiyor ama e, düşman, hani su uyur, düşman uyurmaz e, atasözü misali Çin rejimi hiçbir zaman Doğu Türkistan'daki e, o kanlı ellerini, sistematik zulmünü durdurmuş değil e, ve e, gündemi takip etmeye devam ediyoruz. Biz bir avuç Doğu Türkistanlar olarak siz büyük kitlelerden, gönül coğrafyası dostlarımızdan, Türk dünyası ve İslam dünyasından e, elimizi bırakmamanızı istirham ederiz efendim. Biz sizin desteklerinizle, desteklerinizle hani dünyanın, bütün dünyanın e, karşısında durduğu o koca Çin'e e, kafa tutmaya e, gayret gösteriyoruz. Lütfen bizi desteklemeyi unutmayın. Doğu Türkistanların sesini daha büyük kitlelere e, ulaşması açısından desteklerinizi e, esirgemeyin diyoruz. Bugünkü programımızı burada noktalayalım. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.